Şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan Ülker Gülter ile arkadaşı Sultan Nur Ulu, Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında İstanbul Büyükçekmece'de gözaltına alındı. Gülter ve Ulu'nun valizleriyle birlikte yurt dışına kaçma hazırlığı yaparken yakalandığı öğrenildi. Hayatını kaybeden şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan Ülker Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu yurt dışına kaçma hazırlığındayken gözaltına alındı. Haklarında yakalama kararı bulunması nedeniyle Büyükçekmece'de gözaltına alınan iki isim gündüz saatlerinde Yalova Adliyesi'ne gelerek, bilgiler dışında ses kaydı almak, özel hayatın gizliliğini ihlal etmek ve gerçeğe aykırı iddialar ortaya atmakla suçladıkları B D, R G, Ç K, Ferdi Aydın ile avukatlar Gülşah M, Gizem A, Özge E ve Gülter'in erkek arkadaşı Kervan E hakkında suç duyurusunda bulunmuşlardı. Güllü'nün ölümü. Arabesk müziğin sevilen isimlerinden şarkıcı Güllü olarak bilinen Gül Tut, yirmi altı Eylül'de saat sıfır bir otuz sıralarında Yalova Çınarcık'ta altıncı kattaki evinde pencereden düşerek hayatını kaybetmişti. Sevilen şarkıcının ölümünden sonra pek çok farklı iddia ortaya atılmıştı. Bu iddialardan biri de kızı Tuğyan'ın annesini ittiği yönündeydi. Son olarak ismini açıklamayan bir komşu, evindeki güvenlik kamerasında Güllü'nün pencereden itilme anına ait görüntülerin bulunduğunu öne sürerek kayıtları emniyetle paylaşacağını söylemişti. Uçurumdan atacaktı. Olayın kilit isimlerinden biri olarak görülen Bircan Dülger de daha önce katıldığı bir programda, "Tuğyan'ı çok iyi tanıyorum. Şeytan onun yanında çok masum kalır. Ben o gün onu ikna etmemiş olsam, Güllü abla bir arabayla uçurumdan atılacaktı. Kafasında net bir plandı. Her zaman dile getirirdi." Sözleriyle Güllü'nün kızı Tuğyan Ülker Gülter üzerindeki şüpheleri artırmıştı.